Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Watcher of Realms oyunuyla beraberiz. Bu videoda sizlere güncellemelerden bahsedeceğim. Yeni gelen kahramanlardan bahsedeceğim. Oyuna çok güzel bir güncelleme geldi. Oyun çok aktif. 3 haftada bir, 4 haftada bir güncelleme geliyor zaten oyuna. Oyun gerçekten çok aktif bir oyun. Şurada bir etkinliğimiz var. Bu etkinlikle beraber geldi güncellemede zaten. Yeni kahramanlar geldi. Şöyle göstereyim de ilk kahramanımız. Hatta şöyle ben videosunu seyrettireyim size. Reis geldi. Çok güzel skill'leri, çok güzel özellikleri var. Savaşçı bir kahraman, öncü. Çoklu atışı çok iyi. Öldürdüğü canavarların ruhunu çekiyor.
They shall regret displeasing my masters of old.
Çektiği ruhlarla besleniyor. Reis. Şöyle bir çekiliş yapsak gelir mi acaba ya? Şöyle bir çekiliş yapalım ya. Bakalım belki gelir. Bir onlu deneyeceğim ya. Yap bize bir kıyak ya. Gelmedi.
Şimdi diğer kahramanlarımıza da bakalım. Şöyle şimdi diğer kahramanları da göstereceğim. Bir diğer kahramanımız da bu. Gelen Razzak geldi. Şu komutanın, yani şu kahramanın şöyle göstereyim, hatta skill'lerini buradan göstereceğim şimdi size. Bu da gördüğünüz gibi öncü bir kahraman. Ön tarafa koyuyorsunuz ama bunun da Theoist'in yetenekleri var bunda da. Yani aynı Theoist gibi. Theoist'i de göstereyim hatta size şöyle.
My blades are always ready.
Theoist de bu biliyorsunuz. Şöyle özelliklerine bakabilirsek onun da şuradan açar mı? Açmıyor. Aynı Theoist'in skill'lerine benziyor yeni gelen komutanda. Şöyle hatta onu açayım ben onu. Gördüğünüz gibi Razzak geldi. Şurada. Burada Argons, Kaptan Reeve. Yani 3 tane komutan geldi ve ayrıca yeni bir haritalar geldi. Şöyle hatta bir oynayalım isterseniz bir haritaların bir tanesini. Şöyle bir etkinliğimize başlayalım bakalım. Yalnız komutan çok güzel. Şimdi göreceksiniz zaten skill'lerini de. Şöyle bir başlayalım bakalım. Hem komutanı denemiş oluruz.
Revival ceremony nears.
Şuraya bir koyalım.
They will join my crew of doomed souls.
Seni şöyle koyalım.
Burning hell awaits you, filth!
Seni şöyle... Ya da bir dakika ya. Seni şuraya koyalım. İkisini de tamam.
Let me heal your wound.
Hadi bakalım. Bakın şimdi.
They're so drowned cursed dog's foul stench.
Hepsinin canlarını çekiyor çoklu atış yaparak. Kendine de heal basıyor, can basıyor gördüğünüz gibi.
I'm only here to find my first mate.
Öldürdüğü her canavarın şeyini çekiyor. Canını çekiyor ve kendi canını yükseltiyor. Yani şu canavarlarda da göstereceğim şimdi. Canavarları öldürdükçe ruhlarını çekiyor, kendine heal basıyor. Birazdan göreceksiniz şimdi. Şöyle göstereyim hatta.
They're so drowned in the deeps.
Bakın öldürdükçe kendine can basıyor. Çok iyi bir komutan.
Swift and precise.
Evet, bu videoda yeni etkinlikten, yeni komutanlardan bahsettim. Gerçekten çok güzel komutanlar, çok güzel etkinlikler ve raidler geldi. Raidlerde haritalar. Gördüğünüz gibi Kaptan Rev eklendi. Şu Kaptan Rev'i mutlaka düşürmem gerekiyor. Çünkü çok güzel bir komutan. Biraz önce de gösterdim. Canavarları öldürdükçe ruhlarını çekiyor, kendine can basıyor ruhları çektirdikçe. Çok hoşuma gitti. Umarım bize çıkar bu komutan. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.